Selam arkadaşlar. Bugün neredeyiz Cansu'cum?
Selamlar. Bugün Kopenhag'dayız arkadaşlar.
Evet, Kopenhag'a geldik. Kopenhag biliyorsunuz Danimarka'nın başkenti. Ee, bakalım bu şehri gezmek için önümüzde iki buçuk günümüz var. İki buçuk gün içerisinde neler yapılabiliyorsa yine her zamanki gibi. Ee, bu sefer biraz daha yemeğe de önem vermeyi düşünüyoruz. Çünkü Danimarka'nın, özellikle Kopenhag'ın yemekleri gerçekten çok meşhur. Ee, şimdi ilk başta tabii ki e, şehrin genel bir yapısını keşfederek başlayacağız işe. Daha sonrasında yemeklerle devam edeceğiz. Şimdilik böyle diyelim. Yol içerisinde zaten yürürken de konuşuruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet, şimdi yürümeye devam ederken şöyle ufak tefek bilgiler de vereyim size arkadaşlar. Şimdi burası e, Danimarka'nın başkenti biliyorsunuz. Bu şehirde yaklaşık bir nokta dört milyon insan yaşıyor ama şehir merkezinde yaşayan insan sayısı sekiz yüz ile sekiz yüz elli bin arasıymış. Buranın para birimi Danimarka kronu olarak geçiyor. Bir Danimarka kronu da yaklaşık yedi küsür euro yapıyor. Onu da zaten sağ üst, sol üst köşeye bir yere yazmışımdır şu an. Bu şehrin geçmişi çok gerilere dayanıyor. Burası onuncu yüzyılda Vikinglerin bir balıkçı köyü olarak ortaya çıkıyor. Çok küçük bir kasaba olarak. Daha sonrasında on beşinci yüzyıla gelindiğinde Danimarka'nın başkenti oluyor. Daha sonrasında da zaten on yedinci yüzyıl vesaire o zamanlara doğru da iyice büyüyor ve Danimarka Krallığı buralarda artık iyice yayılmış hale geliyor. Şimdi buranın özelliklerinden bir tanesi de şu. İki ada üzerine kurulmuş aslında bu şehir ve İsveç'le arasında bir köprü bulunuyor. Ve insanlar mesela havalimanından indiğiniz zaman burada Malmö'ye de geçebiliyorsunuz, yani İsveç tarafına. E, o da çok ilginç bir şey. Yani iki ülke birbirine çok yakın gerçekten burada. Ve bu e, havalimanında bizim indiğimiz havalimanı, e, havalimanının adını da sağ üst köşeye yazmışımdır. Bu indiğimiz havalimanı da e, genel olarak Baltık bölgesindeydi değil mi Cansucuğum?
Evet arkadaşlar, buraya nasıl geldik? Bir metro ile geldik. Kişi başı dört euroydu fiyatı. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sürdü. Ee, şehir merkezine ulaşmamız gayet kolay, rahat ve fiyatı da uygundu. Geldiğinizde direkt biletleri havalimanının içerisinde bulunan makinalardan kolaylıkla alabilirsiniz. Bu havalimanı aynı zamanda İskandinavya bölgesinin International Havalimanı olarak geçiyor. Buraya gelen yolcular buradan aktarma yapıp İsveç'e kolaylıkla bilet alabiliyorlar ve İsveç'e geçebiliyorlar. Bu şekilde arkadaşlar kısa bir bilgi vermek istedik.
Evet, genel olarak böyle. Şimdi ilk gideceğimiz yer belediye binası olacak. Belediye binası zaten şöyle kısaca göstereyim. Şurada bulunuyor. Onun tarihi ve neden burada, nasıl bir bina bu? Bir bakalım.
Şimdi eğer bir önceki videoları izlediyseniz orada mesela biz Helsinki'ye gittiğimizde orası da çok büyük böyle bir bisiklet cenneti gibi bir yerde. Ee, biz e, Amsterdam'a, Hollanda'yı da görmüştük. Orada da gerçekten çok bisiklet vardı ama ben hayatımda bu kadar çok bisikleti sadece burada gördüm yani. Şuraya bak, sadece her yerde var bunlardan. Görüyor musun? Bak ileride her taraf şey, bisiklet parkı. İnsanlar böyle bisikletlerini park ediyorlar. Bir de bisiklet yolları inanılmaz geniş. Yani öyle dar bir bisiklet şeyi yok. Yani ışıklandırmayı inanılmaz yapmışlar. Hem bisikletler için hem de yayalar için inanılmaz bir sistem kurulmuş burada. Arkamda da görüyorsunuzdur zaten. Geçtik şimdi. Abi baksana her bina böyle, hani her binanın önünde böyle bir zaman geçirmek istiyor insan. Bak diğer kaç yeri gezdik görüyorsunuz, biliyorsunuz. Şu ana kadar en ilgimi çeken yer yani şu noktaya kadar burası oldu diyebilirim ben. Cansu'da keşfetme modu on. Devam. Şimdi arkadaşlar bu yanımda gördüğünüz şu bina. Birazdan şurada ortadan da göstereceğim. E, Kopenhag'ın tam merkezinde bulunan City Center diyorlar buraya. City Center Square diyorlar. Yani şehir merkezi meydanı denilen bir bölgede bulunuyor. Burası zaten e, genel anlamıyla belediye binası olarak geçiyor. Bu belediye binasının şöyle bir geçmişi var. Burası e, bin sekiz yüzlü yılların sonunda yapımına başlanıyor. bin dokuz yüz beş yılında bitiriliyor ama tabii bunun geçmişi de birazcık böyle şanssızlıklarla gitmiş. Başka bir yerdeymiş normalde bunun e, ilk konumlandırıldığı yer. Yani belediye binasının konumlandırıldığı yer. İlk başlarda bin dört yüzlü yıllarda bir bina yapılıyor. Tabii farklı bir bölgede. O bölgedeki olan bu bina, belediye sarayı aslında bin yedi yüzlü yıllara geldiğimiz zaman yanıyor. Büyük Kopenhag yangınında yanıyor. Daha sonrasında da o binanın hemen yanmasının akabinde yeni bir bina tasarlanıyor. O binada yanan binanın olduğu yere konumlandırılıyor ama daha sonrasında artık onun da yetmemeye başladığı düşünülmeye başlandığı zaman, yani böyle yeni bir daha büyük bir binaya ihtiyaç duyulduğu zaman da bin sekiz yüzlü yılların sonuna gelince de bu bina tasarlanıyor ve beş altı yıl içerisinde bina tamamlanıp bu gördüğünüz haline getiriliyor. Yani şunu söylemek isterim ki bina inanılmaz gözüküyor. Şurada mesela altından oyma böyle bir asker mi derler? Bir insanın, bir lordun heykeli, anıtı var. Yani gayet güzel, değişik bir bina. Sen ne diyorsun Cansucuğum?
Belediye binasıymış e, burası. Güzel duruyor. Bayağı da görkemli. Geldik gördük. Hadi bakalım diğer yerleri de gezmeye devam edelim.
Çok doğru söylüyor biliyor musun? Çünkü zaman kısıtlı ya. Hemen gidip diğerlerini de görmek istiyor insan. Ama bak buraya geldiği zaman şunu da hissedeceksin. Hakikaten insan böyle şehrin sokaklarına girip kaybolası geliyor. Yani o kadar güzel yapılar, o kadar aslında büyük bir kaos ama o kaosun içerisinde de inanılmaz bir düzen varmış gibi hissettiriyor insana. Burası çok güzel bir binaymış gerçekten. Ee, normalde sanırım buranın içine de giriliyor. Böyle bir tur gibi şeyler de var ama e, şu an bizim hani onu da yapacak zamanımız yok ama dışarıdan burayı görmek de çok büyük mutluluk verdi bize. İyi ki gelmişiz buraya. Şimdi devam edelim bakalım ikinci göreceğimiz yer neresi olacak.
Böyle her yerde kale gibi binalar var abi. Her bina değişik, kendine has yani. Küçük çocuklar falan. Hayat harika ya. Böyle şehir merkezini bölen bir kanal var. İnsan yapısını bilemedim açıkçası ama çok hoş, böyle şehrin içerisinden harika. Ve biraz huzur bulabileceğin küçük bir yer yani gerçekten. Gerçi bu şehirde huzur bulamamak biraz zor gibi. Ses yok, gürültü yok. Tek gürültüyü yaratan biraz da olsa arabalar. Normalde şeyi beklerdim açıkçası. Biraz şeyi beklerdim. Yani elektrikli araçların biraz daha fazla yaygın olmasını beklerdim hani sonuçta Danimarka burası. Böyle nerede yürürsen yürü karşına şöyle bir heykelin, bir anıtın çıkmaması mümkün değil. Böyle bir tane kadın, bir tane adam, bir tane deniz kızını kaldırmışlar. Deniz kızının arkasında da bir tane adam oturmuş. Değişik. Keşke her şeyi çekebilsem de göstersem arkadaşlar. Bugün bir de şansımıza normalde Ocak ayındayız. Soğuk olması lazım değil mi? Diğer videoları izlersen soğuk. Çünkü biz bir kış serisi yaptık bunu. Bu kış serisinin bu parçasında soğuk olması lazımdı ama değil. O yüzden çok keyifli, güzel bir şekilde. Tabii yine yani güneş biraz böyle yalancı güneş gibi. Güneş kaybolunca yani yine bir soğuk oluyor. Evet arkadaşlar, Danimarka <laughs> Hükümet Sarayı'na hoş geldiniz. Yine böyle devasa bir yapı. on ikinci yüzyıla kadar devam ediyormuş bunun tarihi. İçerisinde neler barındırıyordu Cansucuğum?
Christiansborg diye bir hükümet sarayına geldik. Şu an Kopenhag'ın, Danimarka'daki Kopenhag'ın merkezinde bulunan. Bunun içerisinde de yönetim binaları bulunuyor. Ve tabii ki saraylarda her zaman olduğu gibi bol bol odalar, bol bol yemek alanları, işte toplantı salonları gibi yerlerde bulunuyormuş. İçeriye girebilecek miyiz bakalım. Ee, olmadı bahçesini size gösteriyor oluruz.
Şöyle de ilginç bir şey de söyleyeyim. Şimdi ben hep bizim Aksaray'la karşılaştırıyorum böyle yerleri gördüğüm zaman. Bu, bu daha iyi abi bu sefer. <laughs> Bu baksana abi şunun güzelliğine, şu binanın. Çok böyle hani o kadar büyük ki şu an alamıyorum yani onu görüntüde full olarak. Ama detaylar falan böyle hani adamların mimarisi çok güzel ya. Bir de anladığım kadarıyla burası, burada tasarlanan binaların birçoğu böyle eski İtalyan binalarından esinlenilerek yapılmış. Özellikle gördüğümüz o ilk Town Hall öyleydi. Muhtemelen burada da var aynı esintiler. Ama yani şu ana kadar gayet güzel. Şöyle size tekrar göstereyim.
Evet, courtyard'da böyle gözüküyor avlusu. Ne kadar şey olursa olsun, yani burası yok hükümet binası bilmem ne falan gibi olursa olsun. Bak burada insanlar rahatlıkla girip çıkabiliyorlar. Tabii suç yok, bir şey yok. Halka açık yani, millet bisikletini falan buraya bırakmış gitmiş. Muhtemelen buralar tabii ki baya baya güvenli olduğu içindir. Yoksa başka türlü bırakmaz. Çünkü benim bildiğim kadarıyla mesela Hollanda'da yılda hani on binlerce bisiklet çalınıyor falan. Muhtemelen burada da vardır öyle şeyler ama insanlar en azından benim gördüğüm kadarıyla hiç tereddüt etmeden bırakıp gidiyorlar bisikletlerini yani. Belki şehir merkezinde bir otogara geliyor, bir yere geliyor, bir durağa geliyor. Oradan da şeye gidiyor. İşine gidiyor, gideceği yere gidiyor yani. Bu parlamento binası ya şurası arkam. Şu gördüğün yer. Gittim dedim ki adama, böyle bir alt geçit gibi bir yer var, tamam mı? İnsanlar da giriyorlar içeriye böyle. Ama ulan Gökberk bir dikkat etsene. Herkes böyle jilet gibi giyinmiş içeri giriyor. Lan müzeye jilet gibi giyinip gidilir mi? Adama gittim sordum, dedim ki kusura bakma kardeş dedim. Burası dedim müze mi dedim. Dedi ki kardeş dedi sen çok yanlış gelmişsin. <laughs> Burası dedi parlamento yani dedi, buraya böyle giremezsin. Neyse yani ama şöyle bir durum varmış, onu öğrendim. Cumartesi ve pazarları böyle müze haline getiriyorlar galiba ya da gezilebilecek bir hale getiriyorlar. E, bir bilet alırsan internet sitesinden satışı varmış sadece. E, girip internet sitesinden biletini alırsan böyle üç euro dört euro civarı bir şeydir diye tahmin ediyorum. Girip gezebilirsin. Şimdi şeyi çözmeye çalışıyorum. Çocuk dedi ki bana, buranın dedi kuleye çıkabilirsiniz ama dedi etrafa bakmak için. Şimdi o kuleyi arıyorum. Bulursam göstereceğim. Evet gençler, şimdi şöyle arkamda gördüğünüz güvenlikten geçtik. Burası kule, yani parlamento binasının kulesi. Bedavaymış burası, süper. Bedavaya geçebiliyorsun. Yukarıdaki view'dan faydalanabiliyorsun. Kulenin adı da Tarnet Tower, Tarnet Kulesi. Şöyle bir asansöre bineceğiz. İlk asansörden geçtikten sonra ikinci asansöre biniyoruz şimdi böyle. Burada restoran da varmış istersen. Evet artık yani iki asansör kullanman gerekiyor. yüz yıllık bir geçmişe sahip. Eski halinde burada şey yapmışlar. Tabii şimdi birazcık yenilenmiş. Bir restorasyon olmuş. Ellemeyin yazmış. Bak buraya kocaman elleme yazmış. Şurada kuş şeyleri yapmışlar. Bunlar hologram ha. Vay anasını. Böyle bir yerde hologram görmeyi çok beklemezdim. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım yukarıdaki görüntü nasıl? Buradan da şehir inanılmaz gözüküyor yani. Şöyle bir göstereyim.
Buraya giriş ücretsiz de biz de bundan faydalandık. İyi ki sormuşum yani, yoksa hiçbir yerde yazmıyor bunun ücretsiz olduğu. E, gel buraya her gün, haftanın her günü ücretsiz olarak burada kuleye çıkabiliyorsun parlamento binasındaki. Ee, onun haricinde eğer parlamento binasının içini de detaylı gezmek istiyorsan onun içinde sadece cumartesi pazarları açıkmış. Ve tabii ki internet sitesinden de bir kayıt yapmak gerekiyormuş. Eğer internet sitesini bulabilirsem onun da linkini sağ üstte, sağ alta ya da videonun açıklama kısmına bırakırım. Ee, şimdilik bu kadar. Bir sonraki durağımızda bakalım nereye gideceğiz. Bahçeye gidiyoruz şimdi. Bu Royal Palace'ın bahçesine doğru devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Royal Library denilen kütüphaneye geldik. Kütüphanenin bahçesini şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. bin dokuz yüz yirmili yıllarda inşa edilmiş bu library, bu kütüphane. Bahçesi de on ikinci on üçüncü yüzyıllar, yüzyıllarda bir liman varmış. Bu limanına yakın bir bahçeymiş burası. İlk ora, o zamanlar bu bahçe yapılıyor. Daha sonra kütüphane inşa edildikten sonra geri kalan kısımları tamamlanmış bahçenin. Burası da Gökberk'in bahsettiği gibi böyle kanalların ayırdığı küçük bir ada parçası gibi bir yer. Ve burada işte hükümet binası, Royal Palace'ların ayrıca bulunduğu alan diyebiliriz bu adacığa.
Şimdi arkadaşlar buranın içerisine girmeye çalıştık fakat hani bir kütüphanenin neye benziyormuş falan bir görmeye çalıştık ama başarılı olamadık, giremedik yani içeriye. Ama eminim burası yazın böyle inanılmaz yeşil, harika oluyordur yani. Ee, ama kışın da ayrı bir güzelliği varmış. Ee, onu da belirtmeden geçmeyeyim. Eğer yolunuz buralara düşerse kütüphanenin bahçesini de görmeden kesinlikle geçmeyin diyelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Round Tower denilen bir tarihsel olarak değeri yüksek olan bir yere geldik. Buranın tarihi de çok ilginç aslında. Yukarıya da çıkıp göstereceğiz ama şöyle bir kule burası. Bu kulenin olayı şu: on yedinci yüzyılda dördüncü Christian tarafından yaptırılmış bir bina. Buranın yapılma amacı da çok ilginç. Burası astronomik olayları izlemek ve işte not etmek amacıyla o dönemlerde yani nasıl bir vizyoner bir yaklaşım olduğunu görebilirsin. Yani on yedinci yüzyılda böyle bir bina yaptırılmış uzaydaki nesneleri gözlemlemek için. Oldukça ilginç gibi duruyor. Bir de buranın değişik yanı, buraya neden böyle dönemeçli mi işte round, yuvarlak kule demişler. Bunun sebebi de bu kulenin içerisinde bir merdiven yok. Döne döne yukarı çıktınız. Yedi buçuk kere dönerek yukarıya, en yukarıya ulaştığınız bir kule burası aslında. Bir bakalım nasılmış, biz de bir kendimiz de bir görelim. Evet, buradan şimdi içeriye gireceğiz. Bakalım fiyatını da yazarım. Bak böyle dönerek çıkan bir kule yapısı var. İki kişinin parası seksen kron. Şimdi dönerek çıkıyoruz. Nasıl?
Ben beğendim ya, bayağı eğlenceli yani. Rahat rahat yokuş yürüyoruz.
Arabasıyla adam çoluğunu çocuğunu gelmiş. Bak ne güzel geziyor abi işte. Harika yapmış adam. Bak görüyor musun? Vizyonerlik budur. Evet, dediğim gibi yedi buçuk kere dönerek en yukarıya varacağız. En yukarıya vardıktan sonra da bir etrafı da göstereceğim. Orada tuvalet miydi lan? Vallahi tuvalet. Bu ne?
Bu ne lan böyle? Vallahi eski tuvalet. Aha. Aha böyle sıçıyorlarmış işte. İçinde ne var? Delik. Garip. Devam. Şöyle bir şey var. Şurada şey çok dar bir merdiven çıkıyor yukarıya doğru. Şöyle kırmızı ışık, yeşil ışık yapmışlar. Şu an mesela kırmızıyı bekliyoruz. İki buçuk dakika boyunca insanlar aşağı inecekler. Bize yeşil yanınca biz yukarı çıkmaya başlayacağız. Yukarıya geldik. Vay, buranın görüntüsü de çok iyiymiş. Evet, Round Tower'ın üstüne en yukarıya ulaştık. Şöyle bir çevreyi gösterelim bakalım. Şimdilik Round Tower'dan bu kadar diyelim. Bundan sonraki rotamızda bakalım nereye gideceğiz, göreceğiz hep beraber. Evet arkadaşlar, şimdi Rosenborg Sarayı'na geldik. Şöyle göstereyim. Girişi böyle bin altı yüz yetmiş iki yazıyor ama aslında bin altı yüz altı yılında yapılmış bu saray. Burası dördüncü Christian'ın yaptırdığı böyle tipik bir Rönesans tipinde yapılmış Danimarka mimarisine sahip bir saray diyebiliriz. Dolayısıyla şimdi bakalım içeride de o Rönesans'taki zamanındaki yapının, mimarinin şekli nasılmış, detaylarıyla şöyle bir görelim. Şimdi içeriye doğru geçiyoruz. yüz otuz kron diyor giriş ücreti ama bakalım adultlar için. Bak biletler ileride diyor. Bilet, ticket. Şöyle devam ediyoruz. Arkada polis, asker abiler var. Tabii kraliyet ailesi sanırım burada kalıyor şu an. Tam emin olmamakla birlikte. Şöyle bakalım biletimizi bir alalım madem geldik, içeriye de girelim bence. Ha, bahçesi, bahçesi paralı değilmiş. Yani sarayın içini de binanın içini de çekme, şey görmek için yüz otuzar kron para vermen lazım. iki yüz altmış kron yapıyor. Bilmiyorum değer mi değmez mi? İnternette başka videolarını da bulursun muhtemelen. Ben hiç araştırmadım, içeriği görmedim ama bahçe inanılmazmış yani. Çok güzel tasarlamışlar bahçeyi. Harika yapmış adamlar. Böyle ya, burası yapay bir yer olduğu çok belli de yanındaki taşlar falan. Bayağı havuz yaptırmış adam kendine zamanında buraya. Binayı da şöyle bir göstereyim.
Evet, buradan bina gerçekten çok güzel gözüküyormuş. Gayet güzel, harika. Gerçekten tam bir Rönesans binası. Gökberk hayatında çok zaten Rönesans binası gördün ya, anasını satayım. Rönesans binası diyorsun. Neyse ama bak yani sen de bir gör tekrar. Harika ya. Çok güzel yani gerçekten bina. Harika tasarlanmış. Kaç kat mesela şurası? yedi katlı kule. üç böyle büyük katlı da yanında, ya da dört katlı diyebiliriz, bir de çatı katı. Ağaçlar, insanlar, çok yani yine de çok insan olmasına rağmen insanlar bak köpeklerini gezdirenler, huzur içinde takılıyor insanlar. Evet. Rosenborg Sarayı'nda güzel bir kış günü diyebiliriz. Arkadaşlar şimdi Rosenborg Kalesi'nde gördünüz. Gayet güzel bir yer. Kesinlikle gezilip görülmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyoruz biz. Şimdi buradan sonra belki de Kopenhag'ın en meşhur yerine gidiyoruz. Orası böyle bir cadde. Rengarenk böyle binalar var. Herkesin de zaten yani Kopenhag yazınca ilk orası çıkıyor. Şimdi de oraya görelim. Evet arkadaşlar, şu an arkamızda Nyhavn dediğimiz bölgeye doğru gideceğiz. O meşhur işte renkli renkli evlerin olduğu falan, zaten şöyle arkamdan da görürseniz böyle bayağı bir kalabalık bir yer. Bugün de cumartesi olması nedeniyle. Şu an içinde bulunduğumuz, şöyle çevreyi gösterecek olursam, içinde bulunduğumuz bu meydanı beşinci Christian yaptırmış. Yani çok eski bir döneme sahip. Bu bir hall square olarak, yani bir meydan olarak geçiyor burası. Şimdi asıl buraya geliş amacımız olan Nyhavn tarafına doğru devam edelim bakalım. Evet, Danimarka'nın yani Kopenhag'ın en meşhur yerine hoş geldiniz diyelim. Nyhavn denilen bölgedeyiz. Herkes zaten fotoğraf çekiliyor. Baksana şuraya. Burada böyle gemi turları falan da düzenliyorlar. Böyle bu kanaldan gidiyorsun. Diğer kanalları da turlayarak devam ediyorsun. Şu ileri tarafta işte bazı publar falan görüyorum. Üstü de kapatmışlar, ısıtmaları falan da var gibi duruyor. Çok güzel, otantik bir yer gibi duruyor. Şöyle bir devam edelim. Önce size şu bu taraftan böyle bir göstermek istiyorum. Çünkü şu bölge çok meşhur olan taraf. Burada da var meşhur olan bir yerler ama önce şuraya göstereceğim. Daha sonrasında da döneriz. Bir de karşı taraftan mekanlar nasıl gözüküyor ona da bakarız. Hadi bakalım. En meşhur yerlerden bir tanesi şuymuş. İnternette de yazıyor. Nyhavn on yedi diyor. Orası böyle bir bar gibi. Şöyle ileriye doğru baktığım zaman dediğim gibi inanılmaz farklı barlar, publar çok güzel gözüküyor yani. Şöyle bir devam edelim. Şu ilerideki köprüden sola doğru geçelim. Bir de mekanları yakından bakalım.
Çok güzel ya gerçekten. Böyle binalar baksana. Hepsi rengarenk. Güneşte vurunca çok tatlı. Ayrıca huzurlu, harika, güzel bir yermiş burası. Kesinlikle gezilip görülmesi gereken bir yer. Sadece burada yürümek bile insana bir böyle bir rahatlık veriyor. Şimdi şöyle bir Nyhavn on yediye doğru bir geçelim bakalım. Bir şeyler içelim. Ondan sonra bakarız. Evet, şimdi içeriye doğru bir girelim bakalım. Şöyle otantik değişik bir girişi var. Sanırım self servis, anlamadım. İçeriye girip bakacağım. Mekanın şöyle bir yapısı var içerisi. Anlamadığım bir şekilde içeride çok görüntü almama izin vermediler ama gördünüz zaten. Bir tane Carlsberg bira, bir tane de black siyah kahve. Yani bayağı filtre kahve. yüz on kron. Pahalı. Şöyle bir yere oturduk. Şimdi bekleyelim bakalım içeceklerimiz gelsin. Ondan sonra tekrar bir konuşuruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle geldi söylediğimiz şeylerde işte standart yani bir tane Danimarka birası, bir tane de kahve. Dinleniyoruz. Artık bundan sonra zaten geri döneceğiz. O yüzden <laughs> videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarız hani siz de buraya gelirsiniz ve bu güzel şehrin keyfini siz de çıkartabilirsiniz dilekleriyle videomuzu kapatalım artık. Beğenmeyi, abone olmayı ve yani bize yardımcı olmak için yorum yapmayı videoya unutmazsanız teşekkür ederiz. Çok sağ olun diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.